Evet çocuklar, bugün ne yapıyoruz?
Niye baba adı?
Yılbaşı ağacımızı kuruyoruz.
Evet.
Hadi açın bakalım bir kutuyu. Koskocaman bir tane yılbaşı ağacı aldık. Aslan ve Ezel bugün yılbaşı ağacını kuracak ve üstünü süsleyeceğiz arkadaşlar. Huhu, kocaman bir ağaçmış ya bu Ezel, değil mi?
Evet.
Ne onlar? Sen ne, Noel Baba ne biliyor musun Ezel? Bize bir anlatsana Noel Baba'yı. Aa, ne o? Toplar mı var orada? Süsler. Bunu ne yapacağız bunları? Yılbaşı.
Baba yıldız da var.
Aa, bakalım. Aa, yıldız da varmış.
Baba bak.
Orada bir sürü süs var orada. Bir sürü yıldızlar var.
Baba. Baba.
Aa, bu çorabı açacağız. Noel Baba bunun içine hediye mi koyacak?
Evet bu da. Evet bu delik.
Noel başı.
Diğer babayın delik.
Noel Baba'yın. Aa, bu neymiş? Şimdi açalım mı yavaş yavaş? Yılbaşı ağacımızı açalım, oraya yerine götürelim mi? Evet, yılbaşı ağacımızı kurmaya hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Alın bakalım ağaçları, yavaş yavaş yerine doğru takalım. Götürün.
Ben bunu.
İki elinle bence sıkı sıkı tutabilirsin Aslan ya. Büyük bir çiçek gibi düşün. Bak Ezel götürdü bile, Ezel takıyor bile. Evet, yılbaşı ağacımızı yerleştirmeye başladık arkadaşlar. Kocaman bir ağaç gerçekten. Şimdi bunu biraz daha açacağız ve üzerine Aslan'la Ezel neleri takacaksınız?
Bunu en yukarıya.
En yukarı yıldızı oraya mı takacaksın?
Evet.
Hadi bakalım yavaş yavaş yerleştirmeye başlayalım, tamam mı? Evet çocuklar, şimdi ağacımızı kurduk. Şimdi de üzerine onu en üste takacağız.
Evet.
Şimdi de yavaş yavaş süslemelerini yapalım Ezel.
O benim.
Sırayla bak, burada poşetin içinde bir sürü yılbaşı süsümüz var. Bunları tek tek alıp bence ağaca yerleştirin.
Arkadaşlar ben bunu yan yana taktım. Bakın.
Aslan ilk süsümüzü taktı. Top. Ezel sen ne takacaksın?
Bu.
Sen de mi top takacaksın? Hadi sen de tak bakalım bir tane.
Nasıl?
Yıldızı en son takalım, olur mu?
Bu ne?
Hadi Ezel bir tane de sen tak bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Aa, ufacık bir tane minik top. Nereye takıyorsun Aslan onu? Ezel buraya takabilirsin bak belki. Öyle mi taktın? Tamam. Hadi yavaş yavaş süslemelerini yapın bakalım.
Bu nasıl?
Ben.
Başka al bebeğim, başka al. Hep top alma. Bak orada başka bir sürü şey var. Onlardan alın.
Hayır ben.
Baksana hediye paketleri var orada.
Hayır ben.
Evet, çam kozalak var, onu da takın.
Anne ben sana bunu
Bunu Ezel taktı.
Hayır.
Aslan sana vereyim bana, ben de.
Bakıyorum.
Evet evet, bunu takabilirsin Aslan. Ama hep aynı yerlere değil, biraz farklı yerlere takın bence.
Farklı yerlere tak.
Evet. Evet, boş olan yerlere takın. Ezel de bir tane top taktı arkadaşlar.
Yok. Anne bu düşüyor. Abisi. Hadi yeme. Düşüyordu. Ama tuttum. Ama ben bunu taktım. Eğer bunu takmayı yok.
Ben bağlayayım. Onları ben takarım.
Bakın ben sayı.
Bunu takabilir misin?
Bakın ben yeşil. Sarı. Mavi.
Hep aynı yere takmayın ama.
Şimdi ben de buraya taktım. Misketleri ama en yukarı taktım. Takamadım bunu. Bu bağlamış.
Tamam, oradan tak.
Bu da bağlanmış. Baba bu da bağlanmış.
Tamam, şuradan geçirebilirsin.
Bu ters arkadaşlar. Ters.
Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımız bitti. Aslan ve Ezel'le birlikte.
Ama bu kaldı.
Evet, bir tek yıldız kaldı. Şimdi onu Ezel'le birlikte en tepeye takacağız. Koskocaman bir tane yıldızımız var. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Soya ben. Soya ben.
Hop. Tak bakalım en üstte yıldızımızı.
Ah.
Oraya değil, oraya değil.
Soya ben.
Oraya değil.
Soya ben.
Tak bakalım en üstte. Aferin be.
Şimdi ben.
Aferin be.
Şimdi ben.
Yılbaşı ağacımızı da bitirdik.
Şimdi ben.